Merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir el feneri videosuyla karşınızdayım. Güzel bir el feneri. Hatta Wurkkos'un sanki yenilenmiş ya da bir önceki neslin üzerine gelmiş bir el feneri olarak da bunu görebiliriz. Markamız zaten direkt ortaya çıkıyor, Wurkkos. Wurkkos'un hangi modeli derseniz arkadaşlar TD03 Black, yani rengi siyah ve SFT 40 LED ile geliyor. Burada güzel bir ayrıcalık ne var derseniz SFT 40 LED'ler genelde 6000-6500 Kelvin arasında gelirdi. Ama burada 5000 Kelvin arasında biraz daha gün ışığı, biraz daha sarı ışığa yakın bir fener bu ya da fenerin içindeki LED modülü bu şekilde olacak. Neymiş? Wurkkos TD03. İçeriği standart arkadaşlar. Yine kullanıcı kılavuzumuz geliyor. Fenerimizin içinde yine lanyard ve yedek o-ringler bu şekilde geliyor. Yine fenerimiz gördüğünüz üzere bu geldiğine göre ne diyoruz? Üstünden şarjı diyoruz. Yine Type-C ile beraber yine yumuşak bir kablo, dayanıklı olduğu, kaliteli olduğu az çok kendini belli ediyor ve Wurkkos'un standart kutusu arkadaşlar. Ve fenerimiz yine bir patpatın içerisinde bize yönlendirildi. Şöyle bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, neyin yerine gelmiş olabilir ya da daha bir üst modeli olarak gözüküyor olabilir derseniz eğer ben bunu şöyle söylerim. Wurkkos FC12'nin muadiliymiş gibi gözüküyor ama aralarında çok fark var ya da birbirlerine yakın diyebilirim. Buradaki yakınlıktan kastımızı ufak ufak başlayacağız arkadaşlar. Çünkü ikisi de neydi? SFT40 LED kullanıyordu. Burada FC12 ne yapmışlar? 2000 lümendi. Burada TD03'ü arkadaşlar 1800 lümene çekmişler ama aralarında bazı farklılıklar da oluşmuş. Şimdi fenerimiz öncelikle olarak piline bir bakalım. Pili bu taraftan, kafa tarafından açılıyor. Arka tarafta çünkü farklı bir sistemi var fenerin. Yine pil korumamızı kenara alıyoruz. Pilimizi gördüğünüz üzere 18650 3000 mahlık Wurkkos'un pili 3.7 voltluk, ters takmayalım. Evet, burada karışıklığa sebebiyet vermeyelim. Şuradan da baktığımız kadarıyla fena bir kalitesi yok arkadaşlar. Burada da yaylı bir sistem var. Burada da yaylı bir sistem var. Pili şoklara karşı koruyor. Şunu da söyleyebilirim öncelikli olarak, hatta elimiz şuraya gitmesin. Şunu söyleyebilirim. Kasa yapısı da biraz değişmiş. Zaten birazdan iki feneri de yan yana koymuş olacağım. Öncelikli olarak fenerimiz birazcık hani Wurkkos diyorum ya, bu TD01 ile Ezbim'e çok yakın bir fener yaptı. Burada da Fenix'in ya da Nitecore'un, daha çok Fenix'in bu tarz tipleri vardı. Fenerlerine kendini benzetmeye çalışmış. Ne konuda benzetmeye çalışmış? Mesela şu an kapalı modda. Burada bir tek tuşumuz var. Yanında bir tuşumuz yok. Tek tuşla çalışıyor ve Şöyle bastığımız zaman arkadaşlar fener açılıyor ve buradan arka tuştan modları bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Birazdan daha da teknik konulara gireceğim. Bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde fenerimiz açılıyor ve modları bu şekilde değiştiriyorsunuz. Burada bir sekmemiz daha var. Buradaki sekmede taktiksel olarak bahsetmişler. Burada bazı benim ne diyeyim handikaplarını söyleyeceğim benim gözümde. Biraz eleştirim olacak. Mesela basıyorsunuz düşük lümen basıyorsunuz, hatta orta lümendi yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam. Böyle bastığınızda da turboya kendini geçiriyor. Ama burada bir kapama kapatamıyorsunuz. Kapatmak için bu şekilde tekrar dönmeniz gerekiyor. Öncelikle handikaplardan biri benim gözümde o. Ardından fener kapalı moddayken şu şekilde bastığınızda arkadaşlar, uzun süre bastığınızda strobe yapıyor. Bu güzel bir özellik. Hani strobe'u yani uzun süre dediğinizde fazla beklemeden yarım saniyenin altında beklediğiniz zaman strobe yapıyor. Ancak buraya geldik, yine bastık. Strobe yapıyor ve strobe'a devam ediyor. Böyle bir durumda basmamız gerekiyor tekrardan. Taktiksele geldik. Taktiksele uzun bastık. Strobe'a devam ediyor. Tekrardan basmamız lazım. Hani buralarda birazcık benim gözümde bazı handikapları var mı derseniz var. Momentary mesela, nerede momentary derseniz, evet, momentary fenerde yok. Burada bir hani taktiksel bir fener üretip momentary'yi koymamak ki strobe'u fena düşünmemişler. Şimdi mesela sağ elimizde bastık. Evet, hızlıca gördüğünüz gibi kapalı durumdayken bir de tuşumuzun hassasiyeti çok güzel, onu da anlatmak istiyorum. Hadi orada bir başarı hikayesi var. Gerçekten hassasiyeti, dokunmatiği falan çok iyi. Bastık, strobumuzu hızlı bir şekilde yaptık kapalıyken. Bunda bir problem yok ama biz momentary yapmak istediğimizde elimizi şu şekildeki turboya almamız lazım. Turbo diyelim. Bunun momentarisi de şu şekilde bir durum olacak. Yani çok mantıklı değil. Aç kapı aslında bu momentary değil. Ama rahat. Yani şu an ben duruş pozisyonum biraz zor gibi gözüküyor ama şu şekilde kullanmakta bir problem yaşamıyorsunuz feneri. Fakat keşke momentary'si de olsa dedirttiriyor bana fener ama böyle bir duruma girmemişler. Şimdi fenerimizin evet gördüğünüz üzere bu bölgede bir lanyard takılma yeri yok. Lanyard'ı burada klipse takmak için size buradan bir yer vermişler. Lanyard'ı oraya takabilirsiniz. Burada üzerinden şarjlı. Şarj yerimiz zaten her zamanki gibi gördüğünüz üzere Type-C. Zaten kablodan da bunu belirtmiştim. Bunu böyle sıkıca kapatıyorsunuz. Güzel kapanıyor. Sıkı bir şekilde kapanıyor. Ve burada şarj bölgesi var. Yeşil, kırmızı ve orange, yani ne diyorduk ona? Turuncu, kavun içi renklerde yanıyor. Pilin durumuna göre onlardan da bahsedeceğim. Ve gelelim güzel taraflardan birine. Kafa çapımız biraz büyümüş. Bu güzel çünkü FC12'de dar bir atımımız vardı. Kafa çapının büyümesi hem atım anlamında hem de geniş atım anlamında da güzel iş yapmış. Ve ayrıyeten buraya çelik bazel koymuşlar. Şimdi biz alalım elimize FC12'mizi. FC12'mize biz ne diyorduk her zaman? Soft bir taktiksel fener diyorduk. İşte softlardan biri neydi? Burada bir bazel olmayışıydı. Bu tarafta yani ne diyelim TD03'ümüzde güzel bir bazel var. Çelik bazel olduğu söyleniyor. Şöyle baktığımız zaman kafa çaplarını görüyorsunuz. Zaten içindeki ledler aynı, ikisi de SFT40. Ama burada daha bakın içeride, daha içeride ve daha dar, daha dışarıda yani daha yukarıda ve daha geniş bir reflektör yapımız var. O yüzden misal şunu şu şekilde açarsak aradaki farkı o şekilde göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere aynı mesafelerden tutacağım. Bu FC12'nin çalışması aynı mesafeden, bu da bakın arkadaşlar TD03'ün çalışması. Yani orta noktaları birbirlerine yakın fakat geniş atımda burada TD03'ün geniş atımını gerçekten beğendim. Yani taktiksel olarak kullanılır mı? Momentrinin olmayışı taktiksel olarak bir kullanıma izin vermeyecektir. Ama günlük el feneri olarak kullanılır mı? O zaman kullanılır. Orada insan yan tuşu ister günlük EDC'lerde. Burada çok istemez. Dediğim gibi biraz arada derede bırakmışlar işi. Ancak hani biraz kötülemiş gibi oluyorum fakat fener başarılı. Yani son tahlilde derler ya hani son durumda fenerin ışık verme gücü, ışığı atma gücü boyutuna göre gerçekten iyi. Neden boyutuna göre diyorum? FC12'ye biz her zaman ne derdik arkadaşlar? Şöyle tutayım size göstereyim. FC12 güzel, boyutuna göre çok iyi atımı vesaire dediğimizde burada gördüğünüz üzere FC12'den yaklaşık olarak 1 santim daha kısa bir fener, daha derli toplu, kafa çapı büyümüş. Hani burada hiçbir problem yok. Yani kasa anlamında da FC12 biraz daha böyle nasıl diyeyim size kaygan, daha bir polisajlı gibi. Burada biraz daha böyle pütürlü, ele daha sıkı oturan, sanki daha sağlammış hissiyatı veren ama onu bir şey diyemem. Yani kasalarda ikisi de anodizit alüminyumdan, çelikten bahsediyorlar o şekilde kaplamalarını. Ama bakın şu biraz daha böyle hani el feneri vari, daha taktiksel el feneri vari bir kaplamayla geliyor açıkçası. Şimdi aralarındaki farkları zaten görüyorsunuz. Yan tuş var, burada yok. Burada çift klips var, burada tek klipse düşmüş. Eksiler var mı? Bence eksiler var ama artılar da var. Artılardan da zaten size bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere fenerin boyu çok güzel olmuş. Yani çok yerinde bir boy. Taktiksel olarak yine söylüyorum, yani strobe'u çok hızlı yapıyor. Strobe'da hiçbir problem yok. Ama açmak istediğinizde bu şekilde feneri açıp buradan modları değiştirip tekrar kapatabilirsiniz. Aslında bakın gerçekten çok zor değil. Bunlarda bir problem yok ama hani bir taktiksel fenerde istenilen şeyleri bence tam olarak koyamamışlar diyebilirim size.
O yüzden birazcık ben de hayal kırıklığına uğradım diyebilirim bu konuda. Ama onun haricinde benim için ışık önemli, strobe'la yapsın bir problem yok derseniz orada benim gözümde bir sıkıntı yok. Işık anlamında gerçekten başarılı. Ne yapalım şimdi? Ölçümler yaptık. Bazı ölçümlerimiz var. Onlardan ufaktan bahsedelim. Gelelim ölçümlerimize dersek, Wurkkos TD03'ümüz kandela atımlarda baktığımızda fabrika verisinde 31.125 kandela verirken 353 metre atım söylemiş. Ben bunu 35.000 kandela buldum ve 374 metre atım. Gerçekten güzel bir atım ve dediğim gibi 5000 Kelvin'de sarı ışık olmasına rağmen, yani yan yana attığımda FC12 ile çok bir aralarında atım farkı yokmuş gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi sarı ışığın dönüşü birazcık fazla olmadığı için bu bir size gözünüze net bir şekilde algılayamayabiliyorsunuz ama atımlarda gerçekten başarılı bir atım mesafesi sundu TD03. Wurkkos FC12 ise zaten biliyorsunuz 345 metre atımla benim ölçümlerimde 358 metrelik bir atım vermişti. Burada baktığımızda bir fark var aralarında. Bu fark da zaten biliyorsunuz 1800 lümene 2000 lümen daha çok atması beklenirken burada bir kafa çapının büyümesi var. O yüzden de gördüğünüz üzere Wurkkos TD03 bir tık daha başarılı. Boyutlara gelirsek TD03'ümüz 126.6 mm, FC12 136.5 mm. Tamı tamına 9 mm, yani 9 mm bile değil. Yani burada bir 1 santim diyebilirim. 1 santimlik bir fark var. Baktığımızda burada 28 milimetrelik bir enimiz var. Burada 24 milimetrelik bir enimiz var. Çünkü kafa çapı TD03'te biraz daha büyüyor. TD03 78 gram, FC12 85 gram. Bunlar pilsiz ağırlık. TD03 biraz daha hafif ve ikisi de IP68 sertifikasına sahip fenerler arkadaşlar. Burada çok daha fazla uzatılacak bir şey yok açıkçası. Ben feneri genel itibariyle, hani bir EDC fener itibariyle beğendim. EDC fener itibariyle çok beğendim diyebilmemin güzelliği de yan tuşun olmasıydı. Ama burada bir taktiksel anlamda bir fenerden bahsediyoruz. Evet, o zaman güzel. Taktiksel fenerlerde genelde arkada tuş olur. Bu arkadaki tuş strobe yapmalı mı? Bence evet, strobe yapmalı ve yapıyor. Ama momentary yapmalı mı? Evet, momentary yapmalı fakat fenerimizde momentary olayı yok. Ama kullanımı zor mu? Hayır, ben ona o konuda size bir şey diyemem. Gerçekten kullanımı zor değil. Yani elinize şöyle aldığınızda çat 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 hızlı bir şekilde geçiyor. Buradan geldiniz. Buradan modları değiştirdiniz. Taktiksel modda iki tane mod var gördüğünüz üzere. İşte düşük ya da orta ya da turbo. Buradan da tüm modları bir şekilde seçebiliyorsunuz. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Gerçekten bir problem yok. Ama daha farklı olabilir miymiş? Benim gözümde evet, daha da farklı bence olabilirmiş. Kullanıcı kılavuzunda ekstra neler görebiliriz? Bakın burada bunu da yansıtayım. Durdurup incelemek isterseniz kullanıcı kılavuzunda da bu tarz bilgilere ulaşabiliyorsunuz. En güzel tarafı burada yine dediğim gibi 50 lümen var. Burada İşte 34 saat, 2 saatlik 1800 lümende bir performans vermiş. Fena değil, çok farklı değil. Buradan baktığınızda bazı bilgileri ben böyle ufak ufak geçireyim. Yine siz okumak isterseniz. ATR yine ısı olayı var. Orada güzel. Zaten saha testinde ısıyla alakalı konuştum. Onu tekrarlarım. Green'de ne demişiz? Yeşilde 75 ile 100 arası. Orange'de 50 ile 75 arası. Red'de ne demiş? 25-50 arası. Red flash yani kırmızı flash'ta da 25'in altında veriyor. Buralarda da zaten bazı şeyleri anlatmış oldum. Şimdi gelelim ısınmaya. Biliyorsunuz arkadaşlar, FC12 ısınan bir fener. Çünkü boyut ufak, kanallar ister istemez yani var ama boyutun ufak olduğu için ısınmayı da hemen elinize hissettiren bir fener. Ama burada hem 2000 lümenden 1800 lümene bir düşme yaşamış. SFT40 ister istemez biraz daha az parlayarak yanıyor. Bir de kafa boyutunun büyümesiyle birlikte buradaki metal kısmının daha fazla olmasıyla birlikte ısının hissedilmesi daha da yavaşlayınca burada güzel bir olay ortaya çıkmış. Fener'in ısınması FC12 ile alakasız. Yani nerede ısınmıyor demiyorum. Tabii ki fener ısınıyor ama çok daha az ısınıyor. Bunu size çok daha az hissettiriyor. O yüzden güzel bir fener olmuş. Onu da söyleyebilirim. Şimdi fazla lafı da uzattık zaten ama çok da uzatmadan genel görüşlerimi şu şekilde belirtebilirim. Bu bir taktiksel fener ise momentary nerede diye soruyorum açıkçası. Eğer taktiksel fener değilse, bu bir EDC ise yan tuş neden yok? Bence EDC olduğu zaman bu tarz boyutlarda, bu boyutlarda, bu güçlerde EDC olacaksa benim gözümde yan tuşun olması her zaman iyidir. Bunlar ilk önce benim buna söyleyeceğim bir eleştiriler olabilir. Güzel taraflarına gelelim. Bakın gerçekten kafa çapı ve SFT40'ın oranı 1800 lümen. Buradaki çelik bazel güzel olmuş. Üstünden şarj olması iyi. Burada bir yine batarya göstergemiz var. Klips vesaire. Bu sistem kötü bir sistem değil. Hani buna bir şey demiyorum. Hani buradan çat çat gerçekten eliniz buradaysa eğer hiçbir problem yok. Bu şekilde çok rahat çalıştırabiliyorsunuz. Mesela taktiksel çok gerekli miydi? Bence gerekli de olmamış. Çok anlamlı değil. Şu güzel. Yani strobe'u hızlıca yapıyor olabilmeniz, bastığınız anda strobe yapıyor olabilmesi güzel. Yani benim eleştirilerim ve görüşlerim bu şekilde olacaktır. Ne diyeyim, alınabilir mi? Fiyatına göre, kalitesine göre ki bu kalite artırılmış bir kalite benim gözümde. Kalitesine göre bence alınmaz değil. FC12 hala çok iyi alınabilir ama FC12'den daha da az ısınıyor olması, daha yenilikçi olmasından dolayı bu arkadaşımız da bence tercih edilebilir diyorum. Buradan da sahaya geçelim arkadaşlar. Bakalım sahada neler yapmış, hep beraber izleyelim. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, yine sahamıza geldik. Biraz daha böyle patika yollu sahaya geldim bu sefer. Farklı farklı yerler denemek için. Şimdi neyimiz var? TD03'ümüz var. TD03'ümüzü güzelce test edelim. Şu an ne yapsın TD03 derseniz eğer, 1800 lümende ve fark ettiyseniz 5000 Kelvin daha sarı ışık ve kışın sisli yollar için, sisli havalar için daha iyi bir ışık atımı sunuyor TD03. 1800 lümen olmasına rağmen, atımının genişliğine rağmen mesafeleri de güzel atıyor. Şuradaki ağaçlar çok rahat 60 metre fazla arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ki daha uzak ağaçlara da şöyle tutayım, rahatlıkla vurabiliyor. Ben bunun bu atımını özellikle bakın geniş açısını bakın, kadrajla geniş açıya dikkat edin. Özellikle geniş açısını da çok beğendim. Handikapları var, anlattım ama sahada ışık anlamında genel itibariyle güzel işler yaptığını söyleyebilirim. Şimdi ne yapalım? Bir de aynı bölgeden standart Wurkkos'umuz var. Wurkkos FC12 biliyorsunuz fiyat performans ürünümüz, çok sevdiğimiz. Onu da evet biraz daha parlakmış gibi gözükse de kadraja dikkat edin geniş açısına. 2000 lümeni bu kadarlık bir geniş açıya topladığı için kenarlar, yani şu odak haricindeki kenarlar daha parlak olduğu için daha bir uzağa atıyormuş ya da daha çok parlıyormuş gibi bir görünüme sahip. Ancak aslında durum bundan biraz daha farklı. Ölçümlerde TD03 daha iyi ölçüm verdi. Bunu da zaten gördük ama FC12'mizde hiç fena değil arkadaşlar. Bakın 60 metre. Şuradaki bina çok uzak. Oraya atamaz. Ama karanlık alanda, bakın karanlık alanda şöyle bakalım. Evet, 100 metrelik ağaçlara dahi rahat bir şekilde aydınlatma FC12'mizde sunuyor. Bunda bir problemimiz yok. Şöyle üstten üstten tutayım ya da hatta alttan tutayım, daha güzel ışık gelsin. FC12'nin durumu bu arkadaşlar. Bunu bu şekilde bakın. Şimdi ben ne yapayım? Hemen TD03'ümüzü aynı bölgeden size göstereyim. Aynı şekliyle. Evet. Bir de buradan TD03'e bakın. TD03'ün rengi özellikle 5000 Kelvin olması benim çok hoşuma gitti. Şöyle TD03'ümüzde biraz da modları düşürerek, evet, düşük modumuz, orta modumuz, yüksek modumuz ve turbomuz. Bu şekilde. Şimdi düşük modda ne yapabilirsiniz? Düşük modda arazide yürüyemezsiniz arkadaşlar. Biraz düşük kalır ama orta modda arazide uzun süre sizi yürütebilir mi? Yürütür. Yani orta mod sizin işinizi birçok yerde çok rahat görecektir. Ama yüksek mod, zaten bu feneri en çok yüksek modda kullanılır diye düşünüyorum ben. Yüksek modda kullanılması daha mantıklı açıkçası. Ama turboyu aldığınızda zaten fener çok çok güzel işler yapıyor. Uzun süreli bastığınızda da güzel de bir strobe yapıyor gördüğünüz üzere.
Fener fena olmamış arkadaşlar. Özellikle geniş açısını, sağını solunuzu çok rahat görebilme adına fener geniş açısı güzel olmuş. Bunu beğendim. Şimdi ısınmaya bakacağım. Isınma zaten en güzel olayı o olmuş. Zaten FC12'nin güncellenmesi demiştim. FC12'ni güncellerken bazı handikapları olsa da bazı şeylerde de çok doğru işler yapmışlar. Bu nedir derseniz arkadaşlar, ısınma. Yani SFT 40'ı 1800 lümene güncelleyip, yani birazcık düşürüp 2000'den birazcık aşağıya çekip lümeni, bir de kafa çapının büyümesi ısınmanın hissedilmesine ve daha da azalmasına sebep olmuş. Bu konu gerçekten güzel olmuş. Bunu beğendim. Hani ısınmayı dert ediyorsanız bu fenerde ısınma ciddi anlamda çözülmüş arkadaşlar. Tabii ki ısınıyor, ısınmıyor değil. Isınmayan fener yok bu lümenlerde ama elinize gelen hissiyat FC12'ye göre çok çok düşük. Bunu belirtmiş olayım. Bir de sarı ışığın, yani Kelvin değerinin bu şekilde olması da gerçekten güzel olmuş. Şöyle uzaklardan biraz da attığım zaman zaten bakın şurası 170-180 metreler. Evet bakın gördüğünüz gibi her türlü belirli mesafelerde işinizi görecek bir fener olmuş. Beğendim mi? Beğendim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter diyelim. Bu fener hiç fena olmamış. Zaten anlattım size. Kanalımda takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.